Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben Esmanur. Bugün sizlerle beraber e, challenge. E, videoda görmüştüm, böyle bir şeyler koymuştu. Ben de e, ödül olarak meyve suyu, ceza olarak un, <laughs> e, yine ceza olarak su. O yüzden saçımı bağladım, saçıma bir şey gelmesin diye. Böyle de peçeteye e, suyumuzu koyduk. Eğer nerede peçete ıslanırsa ve koparsa e, ona gideceğim. Şimdi e, çekmeye başlıyorum. Ay, çok korkuyorum. <laughs> Kaç kere bandırayım?
Bir kere bandır.
Kaç saniye?
Çık deyince ben. Çık.
Yüzüm kremlenmiş gibi oldu.
Kurula havluya.
Öyle. Biz hatta burayı tekrardan yapıp geri gelelim. Arkadaşlar devam ediyoruz şimdi. Çok korkuyorum. Döküldü mü? Şans bana dönmemeliydi.
Yeter.
Evet arkadaşlar, kazandım.
<laughs> Suya. Çık.
Belki sende olur. Arkadaşlar şimdi annem deneyecek. Ben yapamadım. <laughs> İkinci denemesi annemin. Anne su dökülecek, tamam, su dökülecek. Meyve suyu içebilirsin.
Peçeteleri bütün zayıf.
<laughs>
Çek çek çek.
Dökülüyor.
Bekleme, çek çek. Çek.
Burası, burası takıldı. Allah'ım ne olur suya gelmesin de ona gelsin ya.
Çek.
Ama haksızlık yok.
Masanın şeyi var orada.
Dur.
Hı. Çek.
Şu una bir değmedim ya.
Çek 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 çek. Çek. Hı. Hadi kazandın.
<laughs> Arkadaşlar. Şu anda kamerayı ayarlamaya çalışıyorum ve düştü yanlışlıkla. Heh, tamam. Umarım görebiliyorsunuzdur. Şimdi başlıyorum çekmeye. Masaya takıldı o yüzden. Ya niye kazandım? İki kere kazandım, iki kere de cezaya geldim. Hmm. Şimdi arkadaşlar tekrar deneyeceğim. Bakalım bu sefer de yanacağız mı? <gasps> Dur bakalım nereye geldi? Aa, suluya geldi oldu. Bakalım bir dakika. Hiçbir yere gelmiyor ama bir dakika. Arkadaşlar karşısında hiçbir şey olmadığı için tekrar deneyeceğim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hmm. Hmm. Biraz haksızlık yapıyor olabilirim. Olabilirim. Buna geldi arkadaşlar. Ne kadar denesem de ona geldi. <laughs> Nasıl şu anda hiç bilmiyorum.
Sandalye
Bu son tur arkadaşlar. Bakın ne oldu çünkü. Şuradan alalım.
Bir dakika. Suya geldi. Son kez yüzümü görün. Abi, kursun. Arkadaşlar bu gerçekten son tur. İşte şurada arkadaşlar şurada bir yer var. O yüzden orayı çekiyorum. Ve en sonunda kazandım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum.
Görüşürüz.